Sevgili arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte olduğum için gerçekten çok iyiyim. Bugün neye bakacağız? Bugün karşılıklı bir konuşturma yapacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerle ilgili. Ee, bir ayna açılımı olacak aslında. Bakalım karşılıklı olarak birbirinize neler söyleyeceksiniz. Bu kolektif ve zamansız bir açılım arkadaşlar. Öncesinde onu belirtmek isterim. Yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz muhakkak alacağınız bir mesaj var demektir. Ayrıca kolektif bir açılım, yani yüzde yüz uyumlanamayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sadece kendinize uyanı alıp kabul edin. Uymayanı da sevgiyle evrene iade edelim lütfen. Evet, öncelikle sizden bir başlayalım bakalım. Siz neler diyeceksiniz? Hmm. Bakalım. Karşılıklı bir konuşturma yapacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle bir odaklanalım. Ee, kendinize odaklanın, kendi enerjinize. Arkasından da aklınızdaki kişilerin enerjisine bir odaklanalım lütfen. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek isterim. Aranızda bir süredir bir uzaklaşma hali var. Bu somut olarak gerçekten iki tarafında hissettiği bir uzaklaşma olarak gözüküyor. İki tarafta kendi içine çekilmiş e, ve e, çok böyle birbirinize bağlantıda olmadığınızı ben e, görüyorum şu anda. <clears throat> E, siz bir kendi kabuğunuza çekilmişsiniz ve değerlendiriyorsunuz. Yani neler yaşadınız, e, kendi açınızdan bu ilişki size ne kattı ya da bu ilişki size ne kaybettirdi. E, o zamanı aslında birlikte geçirdiğiniz o zamanı ilişkinin en başından en sonuna kadar bir değerlendirme sürecini almışsınız. Ve diyorsunuz ki ben şu an kendi halimdeyim. E, kendimi düşünüyorum, yaşadıklarımı düşünüyorum, değerlendiriyorum. Bir yanlışım var mıydı ya da neyi fazla yaptım bu ilişki için? Bunları değerlendiriyorum dediğiniz bir süreçtesiniz. E, ve karşınızdaki kişiye de aslında e, bir düşünme payı bırakıyorsunuz. Yani ben kendi halimdeyim şu anda. E, ben kendi içimdeyim. Ben şu an kendim, kendimi öncelikli hale getirdim e, dediğiniz bir durumda. Bu kişiyle aranızda keskin bir son olmuş olabilir arkadaşlar. Yani bu ne demek? E, beklenmedik bir ayrılık olmuştur. Ya da iki tarafında çok e, kırgın bir şekilde bir ayrılığı olmuştur. Burada aslında keskin bir kopuş. Yani biz artık bittik. Hiçbir şekilde e, bizden artık bir daha olmaz dediğiniz bir ayrılık gerçekleşmiş olarak gözüküyor. E, burada bu ayrılığın, bu keskin bir şekilde kopuşun size aslında bir yıkıma uğrattığını görüyorum. Bir süre toparlanamamışsınız arkadaşlar. Bir süre kendi e, içinizde hapsolmuşsunuz. E, bugün niye konuşamıyorum? Neyse, devam edelim. E, daha sonrasında e, Kendi yönünüzü kaybetmişsiniz ya. Ben bu ilişkiye tutunmuştum, ben bu insana tutunmuştum. Kendi kalbimi emanet etmiştim. Ee, yani bir şeyler iyi olsun diye uğraşmıştım ama, ama niye böyle oldu? Ya o kişiye aslında bir serzenişiniz var. Bir e, acınızı ifade etme duygunuz var. Yani ben sana aslında çok emek verdim, bu ilişkiye çok emek verdim ama neden böyle oldu? Ya bizi niye bu noktaya getirdin? Böyle bir sisteminiz var karşınızdaki kişiye ve diyorsunuz ki yani ben gerçekten saf temiz bir şekilde geldim sana. Benim hiçbir art niyetim yoktu, beklentim yoktu, benim senden bir çıkarım yoktu. Sen niye bana böyle yaptın? Ya o kadar dolmuşsunuz ki arkadaşlar. Enerjinizi şu an gerçekten çok net bir şekilde alıyorum. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. Karşıdaki kişiyi biraz suçlar bir vaziyette e, gözüküyorsunuz. Yani bu ilişki mahvolduysa, yani bittiyse, yarım kaldıysa senin yüzünden. Başka kimse yüzünden değil diyorsunuz. Burada gerçekten ciddi bir şekilde bir yıkım var. Bir e, hayal kırıklığı var. E, aynı zamanda kendinize dönük bir pişmanlığınız var arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki ben emek verdim ama yanlış kişiye mi emek verdim ben? Yanlış kişi için mi çabaladım bu kadar zaman? Ya benim bu giden zamanım ne olacak? Böyle bir sisteminiz var, böyle bir pişmanlığınız var. Pişmanlığınız daha çok kendinize dönük arkadaşlar. Yani karşıdaki kişiye karşı çok fazla pişmanlık çalıştırdığınızı söyleyemem. Daha çok e, giden zamanınız için üzülüyorsunuz, emeğiniz için üzülüyorsunuz. Karşıdaki kişinin sizi anlamadığını düşünüyorsunuz, yarı yolda kaldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Burada büyük bir kırgınlık var arkadaşlar. Tıkandım, çok konuşamıyorum bugün ama e, videoyu kapatmayacağım. Çünkü enerjilerle çok uyumlandım şu anda. <laughs> Bakalım. Birkaç tane daha şöyle destekleyen kartlarımdan alayım. Bekleyiş dediniz arkadaşlar. Her şeyde seni arıyor. Her yerde seni hissediyor. Aklının bir köşesinde hep seninle karşılaşmayı umut ediyor dedi. Bakalım. Başka neler diyeceksiniz? Göremiyor. Bağlantıyı ne kadar toksik bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor. Çünkü tek bildiği bu. Zaten dediniz yani siz burada kendi enerjinizi açtığınız zaman biraz önce dediniz ki yani bizi bu duruma getiren sensin. Yani üçüncü kişileri mi dahil ettin artık, beni mi suçladın sürekli, artık kendi senaryonuza göre alın arkadaşlar. Ya diyorsunuz ki ya ben elimden geleni yaptım ama sen ne yaptın bu ilişki için? Bizim için sen ne yaptın? Yani sen araya üçüncü kişileri soktun. Kendi e, kibrinden, egondan, gururundan taviz vermedin. Bizi bu duruma getiren sensin. Size gerçekten büyük bir enerji tıkanıklığı görüyorum arkadaşlar ve hissediyorum.
Atalardan kalan, nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizliyor. Yolculuğu aceleye getirmeyin dedi. Ya bu kişinin de aslında kendi içinde problemleri var arkadaşlar. Çok da sağlıklı bir zihin yapısına sahip olduğunu söyleyemem. Bunu da e, belirteyim yani. Bu kişinin de kendi içinde sıkıntıları var. Ailevi sıkıntıları olabilir. Bu kişi bir şeyleri e, çok travmatize ederek yaşıyor duygularını kendi içinde. Çok da sağlıklı yaşadığını söyleyemem. Yani sizi seviyordur, çok seviyordur ama o duyguyu sağlıklı bir şekilde ifade edemiyor bu kişiye. Ay neyse bakalım. Ne diyeceksiniz başka? Karanlık taraf. Kimsenin bilmediği ve size göstermekten çok korktuğu karanlık bir taraf var. Al işte. Al işte yani şimdi ne diyeyim arkadaşlar? Bu insan size artık ne yaptı size bilmiyorum. Yarı yolda mı bıraktı, yalan mı söyledi, ihanet mi etti? Siz diyorsunuz ki yani sen bana göstermiyorsun ama ben farkındayım. Senin bana yaşattığın şeyleri ben şu an kendi kabuğuma çekildim, kendi içime çekildim ve ben neler yaşadığımı, aslında ne kadar haksızlığa uğradığımı ben şimdi çok net bir şekilde görebiliyorum diyorsunuz. Çok serzenişte ve çok sitemli gördüm sizi arkadaşlar. Neyse aldık kabul ettik bakalım. Karşı taraf ne diyecek? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Ama burada sizi gerçekten çok kırgın bir şekilde gördüm. Yani aşırı yüzleşmeye ve kendinizi ifade etmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bakalım karşı taraf ne diyecek? O ne diyecek? Bir de ona bakalım. Bir de ona bakalım. Neler diyecek? Hmm. Yani bu da hiç o değilmiş gibi. Karşınızdaki kişi de, aklınızdaki kişi de ya diyor ki ben bir şeylerden kaçtım ya zamanında diyor. Kendimi hazır hissetmiyordum. İşte ciddi ilişkiye, evliliğe. Ben diyor bahaneler ürettim. Ee, seni üzdüm, kırdım. Ama diyor o zaman hazır değildim ben. Ya maddi olarak hazır değildim. Ben daha çok manevi olarak diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendisini hazır hissetmemiş. Ya gezip tozmak istedi, ya hayatını yaşamak istedi, ya sorumluluk almak istemedi maddi manevi. Bu da olabilir. Ben diyor kendimi hazır hissetmiyordum o zaman. Ama diyor şimdi durup düşündüm. Biz şimdi biraz ayrıldık ya diyor. Ayrı kaldık ya, şimdi ben seni de özledim. O süreçte diyor biraz düşündüm. Kendi içimde diyor bazı şeyleri fark ettim. Yani sana karşı yanlış davranışlarımı fark ettim. Aslında nasıl davranmam gerektiğini fark ettim sana. Çünkü sen bu ilişkiye sahip çıkıyordun zaten. E ben diyor bu ilişkiyi birazcık da ben yıprattım diyor. E aferin yani sonunda anlamışsın şimdi ne diyelim. E ama diyor bak şöyle bir duruma geldim ben şu anda diyor. Bir şeyler yapmak istiyorum e, senin için. Ama diyor e, ya çok da diyor hızlı gitmek istemiyorum ya. Ya seni korkutmak istemiyorum. Bir de birden kendi üzerime sorumluluk almak istemiyorum diyor. Yavaş yavaş bakalım bir diyor senin durumuna göre. Ben senin bir nabzını ölçeceğim diyor.
E, sen diyor eğer bana karşı bir ışık yakarsan, bir sinyal e, yakarsan bana, ben sana belki bir adım atabilirim gibi bir düşüncede. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu insan kendinden emin değil şu anda. E, yani çok da böyle yüzde yüz tamam artık bizden olur bir şekilde devam ederiz dediği bir durumda değil. Hala kendine e, karşı bir yetersizlik hissi var, özgüvensiz, e, özgüven problemi var. Burada onu etkileyen üçüncü kişiler, arkadaşları, e, akrabalar, e, sosyal çevre olabilir. Bu kişiyi de bunlar etkiliyor. Bakın bunu da söyleyeyim. Kafasını karıştıran insanlar olabilir. Ya bırak zaten, hani olacaksa zaten olur. Ya da ne bileyim sizden olmuyor işte, zorlama. İşte bu insan seni unuttu, yoluna bakıyor. Sen de yoluna bak gibi vesaire. İşte siz bunu çoğaltabilirsiniz. E, diyor ki işte etrafındaki insanlar, sen artık yoluna bak, boş ver. O da kendi yoluna bakıyor zaten. Hani olsaydı zaten olurdu bu zamana kadar. Sen çok yıprandın, üzüldün, boş ver gibi. Bu kişi bunları da kafasına takıyor. Diyor ki yani baksana etrafındaki insanlar da bizi gözlemliyor aslında. Böyle böyle yorumlar geliyor bana. E şimdi bunlar da benim kafamı karıştırıyor diyor. Ben zaten diyor şu an kendi kendimi zor geçindiriyorum. Zaten sıkıntıdayım, ödemelerim var, e, kiradayım ya da ne bileyim işte faturalarım var vesaire. Ben bunları düşünüyorum diyor. Ya ben şu an kendi derdime düşmüşüm açıkçası. Önceliği kendime veriyorum ben de diyor. Sen kendine önceliği veriyorsun ama ben de kendime veriyorum. Benim diyor bir sürü yapacağım iş güç var. Ben şimdi onlarla uğraşmak da zorundayım diyor. Ve e, şöyle bir durum da var arkadaşlar. Bu kişi size geri dönmekle, e, şu an bir net bir ayrılık gördük ya biraz öncesinin enerjinizde. Size geri dönmekle yeni bir başlangıç yapmak, yeni birisiyle başlangıç yapmak arasında sıkışıp kalmış. Şimdi diyor ki e sana geri dönsem sen diyor şimdi beni suçlayacaksın. İşte bir ton yüzleşme olacak, af dilemem gerekecek. E tekrar başa saracağız yine. Bu beni çok yoruyor diyor. Ben diyor artık yorulmak istemiyorum. Ben diyor sıkıntı istemiyorum, kaos istemiyorum ben. Ben diyor huzur istiyorum kardeşim diyor. E sen de beni çok yordun diyor. E sen de beni yıprattın. Ben sana bir şey diyor muyum diyor. E ben diyor belki diyor kafama göre birisini bulursam önüme bakarım artık diyor. Çok da diyor kendimi yıpratmak e, istemiyorum. Böyle çok sorumluluk almak istemiyorum bu ilişkiyle ilgili artık dediği bir durumda. Yine de bu kişi şunun da farkında bilinçaltında. Sizin gibi birisiyle bir daha karşılaşması mümkün değil arkadaşlar. Yeni birisi gelir, flörtü olur, takıldığı, görüştüğü e, ilişkileri olur. Ama diyor ki hiçbirisi senin yerini tutamayacak bu insanların. Ben bunun farkındayım. Zaten bu yüzden diyor ben sıkışıp kaldım şu anda. Bu yüzden ben net bir karar veremiyorum. Neden? E çünkü ben yeniye başlamak istiyorum artık. Hani yeni bir hayata geçeyim artık. Yeni insanlarla tanışayım, kaynaşayım, yoluma bakayım diyor. Ama diyor benim seninle hissettiğim farklıydı ya. Başkaydı. Ben şimdi bunu bir daha nasıl bulayım başka birisinde? Bulamam ki diyor.
Sıkışıp kalmış arkadaşlar. Sıkışıp kalmış. Diyor ki yani o tarafa gitsem olmuyor, kalsam olmuyor, gitsem olmuyor dediği bir durumda. Emin değil. Yani size onu söylüyor. Ben diyor kendimden emin değilim. Tamam diyor, ben sana bir adım atmak isterim. Tamam, ben bazı şeyleri fark ettim. Her ne kadar sana bunu ben net bir şekilde karşına geçip ya ben artık pişmanım, işte sana haksızlık yaptım, yalan söyledim, üzdüm, kırdım diyebilecek kadar gururunu e, ayaklar altına almaz arkadaşlar. Ama ne yapar bu kişi? E, gelir pişmanlığını bir şekilde dile getirir. Anlatabiliyor muyum? Yani ufak da olsa böyle bir e, nasıl diyeyim size, göstermek ister ufak da olsa, kendinden taviz vermeden yani. Neyse bakalım. Kafası daha karışık arkadaşlar size göre. Siz daha netsiniz. Ya siz diyorsunuz ki ya ben huzurum olacaksa, ben mutlu olacaksam bir şeylere varım bu saatten sonra. Yoksa ben de yokum. Çünkü ben yoruldum diyorsunuz. İlk gerçekten ilk açılım yaptığım anda tüm samimiyetimle söylüyorum, tıkandım arkadaşlar. Enerjiniz o kadar dolu ki ya o kadar artık yorgun ve böyle çaresiz bir e, tıkanmış bir enerjidesiniz ki o beni gerçekten çok etkiledi. Ya böyle bir açılım ben de beklemiyordum açıkçası. Bakalım o ne diyecek? Ateşli aşk dedi. Onun kalbini ateşe verdiniz. Ruhunda sürekli yanan ve söndürülemeyen bir ateş yaktınız. Doğal ve inkar edilemez bir bağlantı oluştu dedi. Bakalım başka ne diyecek? Yolculuk. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir. Ama onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz dedi. Kartlar yoruma açık arkadaşlar. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Ben okuyup geçme taraftarıyım. Çok yönlendirme yapmak istemiyorum bu noktada. Mayalanma. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor ve ivme kazanıyor. Yani şu ufak bir belki e, dokunuş yapabilirim şu noktada. Mayalanma derken şunu da kastediyor olabilir. Dedi ya biraz önce. Ya ben ufak bir adım atabilirim sana. Hani şu an bir beklemedeyim. Çünkü senin de şu an e, bana karşı tutumunu ben çok kestiremiyorum açıkçası diyor. Yani böyle bir kendini beklemeye almış olabilir arkadaşlar bu ilişki için. Hadi bakalım son bir kart daha alalım arkadaşlar. Oyunun sonu. Gazabınızdan korkuluyor. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyorlar dedi.
Evet, bize bunları söyledi aklınızdaki kişiler. Bugünkü açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Ee, yani tekrar belirtmemde fayda var. Arkadaşlar bu kolektif bir açılım. Kolektif bir enerjiye bakıyoruz. Ee, eril dişil olarak kartları ayırmıyorum. Hangisine uyumlanıyorsanız alabilirsiniz. Hiçbir sakınca yoktur. Ee, bu arada arkadaşlar e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı lütfen unutmayalım. E, ayrıca danışmanlık almak isterseniz Shopier linkini bırakıyorum arkadaşlar açıklamaya. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.